Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Otadam olarak bilinirim. Bugünkü konumuz balı anlatmak. Gerçek balın özellikleri nelerdir? Gerçek balın faydaları nelerdir? Balın kalorisi nedir? Günlük ne kadar bal yenebilir? Balın içerisinde neler var? Her gün bal yenebilir mi? Bal türleri nelerdir? Bal ne zaman şifadır? Bal ne zaman bize yüktür? Aynı zamanda anlatımın sonunda da çok basit bir altın balın tarifini vereceğim. Haydi başlıyoruz. Dikkat ederseniz sözümü hep şöyle başladım. Gerçek balın özellikleri, gerçek balın faydaları ve balın kelimesinin önüne gerçek cümlesini özellikle koydum. Bal anlatımıma bir sistemle başlayayım. Ben baby boomer kuşağındanım. Köy kökenliyim. Öyle olunca da bizim karakovan ballarımız vardı. Az ya da çok baldan anlarım. Köyden ayrılınca farklı şehirlerde çalıştım. Çok yerden de bal aldım. Her seferinde aldığım bal gerçek bal değildi. Kendime bir çözüm buldum. Tam 7 yıl hiç bal almadım. Yeni yeni bal almaya başladım. Yani dünyanın en güzel florasına sahip bu topraklarda neden bala şurup konur, neden bala şeker eklenir? Bu 7 yıllık molamı çok sevdiğim bir arkadaşım yeni yeni bir bal sistemine başladı ki Zele Çiftliği. Zele Çiftliği'nin sayesinde yeni yeni tekrar bal yemeye başladım. Bal, arıların bitkilerden topladıkları nektarları salgıları ve enzimleriyle işlemeleri sonucunda oluşan yoğun kıvamlı, tatlı, güzel, hoş bir besindir. Ama biz bu güzel bala birçok yapay aroma, renklendirici, tatlandırıcı, glikoz, mısır şurubu, suni petek, hakiki bal nasıl anlaşılırla ilgili çok sayıda mail ve bazen anlatımların altına yazı geliyor. Şunu söyleyebilirim. Bu konuda çok gayretim oldu ama gerçek balla sahte balı ayıracak en net olay ne yazık ki laboratuvar analizin dışında sağlıklı bir yol bulamadım. Gerçek bal Antioksidan yüklüdür, antimikrobiyaldir. Bu anlamda birçok bulaşıcı hastalıklarla savaşır. Aynı zamanda yarayı dahi iyi eder. Anti-inflamatuardır, anti-diyabetiktir. Birçok özellikler taşır. Ve geleneksel tıpta bal binlerce yıldır şifa ve tedavi amaçla kullanmaktadır. Balın ana bileşeni fruktoz, glikoz ve sudur. Mineralleri demir, bakır, potasyum ve manganez, klor, kalsiyum ve çinkodur. Vitaminleri ise amino asitler ve enzimlerdir. En çok gelen sorulardan bir tanesi de balın kalorisi nedir? Bir çay kaşığı yaklaşık 5 gram olan balın kalorisi 15'tir. Bir tatlı kaşığı 7 gram balın kalorisi 21,5 kaloridir. Bir yemek kaşığı 21 gram gelen balın kalorisi 64'tür. Ve bir çay bardağı 100 gram kabul edersek bunun kalorisi de 304'tür. Her gün bal yiyebiliriz mi diye bir soru var. Evet, yenebilir. Hiçbir zaman rahatsızlığımız yok ise uygunluk doz 3 yemek kaşığı kadar çok rahat yetişkinler yiyebilir. Bu balı yediğimiz zaman enerji verir, takat verir, cildi güzelleştirir ve kolesterolü düşürür. Bal bağışıklığı artırır, vitaminler ve mineralleriyle beraber yapımızı güçlü hale getirir. Balın özellikle ilginç olan bir özelliği daha vardır. Zarflama. Boğazımızdaki her türlü grip, nezle, soğuk algınlığı, iltihaplanma ile ilgili 2 tatlı kaşığı yutup yavaş yavaş geçtiği zaman boğazımızı zarflar ve boğaz ağrısına, iltihaplanmaya son derece iyi gelir ve bizi de kanserden korur, alerjiyi de azaltır, saç dökülmesini de önemli düzeyde azaltır. Aynı zamanda bal yediğimiz zaman beyin aktivitemiz de artar. Balın şifa olması için doz önemlidir. Bakın bunun özellikle altını çiziyorum. Şeker hastaları ve fazla kilosu olan ve alerjisi olanların özellikle balı önermiyorum. Çünkü balın şifası doza bağlıdır. Bugün dünyada 300'ün üzerinde tescilli bal vardır. Yani bizim ülkemizde de yaygın olarak işte yayla balı, çam balı, keçi boynuzu balı, anason balı, narenciye balı, deli balı, çam balı ve birçok balın durumuna göre bunun rengi, kıvamı, aroma aktif bileşenleri, antioksidan aktivitesi, flavonoidler seviyesi tamamen balın çeşidine göre değişmektedir. Balın çeşidine göre fenol düzeyi, pH'ı bunlar da değişmektedir. Normal yarım kilogram bir bal için 900 bin tane arı bir gün çalıştığı zaman yarım kilogram bal elde ediyor. Peki gelen sorulardan bir tanesi de bal bozulur mu? Evet, bal bozulur. Bu yoğun bir nem alması, güneş görmesi, kaynatılması durumunda bal bozulur. Peki gerçek bal şekerlenir mi? Evet, şekerlenir. Yarı katı bir hale gelir. Gerçek bal da bu yarı katı halden dolayı donar. Belli bir ısıya geldiği zaman tekrar eski kıvamına ulaşır. Daha önceden de söylemiştim, gerçek bala ulaşmak tamamen laboratuvar koşullarındadır. Bunun dışında bir seçenek ben bulamadım. Eğer bulan biri varsa da bu videonun altına lütfen rica ediyorum yazsın. Peki gelelim şimdi altın balın tarifine. Çok basittir ve çok kolaydır. Ben bir yemek kaşığı zerdeçalı bir kaba koyuyoruz ve üzerine de bal akıtıyoruz yavaş yavaş. Ve kaşıkla hızlıca çırpıyoruz. Zerdeçalla bal karıştığı zaman ikisinin etkisi sinerjik etki yapmakta ve daha güçlü hale gelmektedir. Macun kıvamına geldiği zaman sizin altın balınız hazırdır. Günlük bir tatlı kaşığı aldığımız zaman tam şifadır. Hem bağışıklığı güçlendirir hem de kansere karşı iyi bir besin elde etmiş oluruz. Peki Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadamı kanalını lütfen takip edin. Otadam'ın kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alanından sağlık alanına taşıyacaktır. Bazen izlediğimiz bir video bütün sağlığımızı değiştirir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.